ya, <laughs> saksak Pişmanlık duysanda, da affetmeyeceğim. affetmeyeceğim canım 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 canım. <laughs> ya ben size bir şey soracağım. Siz nasıl bu kadar mutlusunuz? Kıyamet koptu umrunuzda değil be? ona nasılımızı söyleyebilir miyim? Buraya gel buraya gel biz çok ama çok aptalız. Bana gardanlık aldın. Hayır. Ev mi? Hayır. Araba? Hayır. Ay Allah'ım bana ev aldın önüne araba çektin içine gerdanlık koydun. Yok artık. Niye yok artık? Var artık. konuşma ya. Büyük ceza konuşma Arkadaşın ya. Bana mı öyle çeyrek de aynısını burada yapıyorsun tans beni delirtme. Ya bu evde durmak istemiyorum. Sanki bir şey varmış gibi üstüme geliyorlar böyle. Duvar yatarken mesela...